Ericsson 388. Üstün Ericsson kalitesi ve benzersiz özellikleriyle 388 hayatınızı daha da kolaylaştırıyor. Ericsson 388 cep telefonu. Dünya lideri Ericsson'dan.
O, ürettiği her şeyin üzerine adını yazdı. Kendi adını taşıyan ilk fabrikasını 1906 yılında Almanya'da kurdu. Avrupa'nın ilk bulaşık makinesi onun adını taşıyordu. Bugün akıllı çamaşır makineleri, bir ampulden bile daha az elektrik tüketen buzdolapları ve dünyanın en gelişmiş bulaşık makinelerinde yine onun adı var. İskandinavya'dan Brezilya'ya yüz milyonlarca insan için onun adı güven kelimesiyle eş anlamlı. Çünkü o tüm yaşamı boyunca bir sözüne hep sadık kaldı. İnsanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim. Onun adı Robert Bosch.
Estetik ve rahatlıkta çizgiler netleşti. Bellona'dan Violet Kanepe. Tabii istikbalde.
Şirketler burs verme yarışında. Lisans, master ve doktora için yurt içi ve yurt dışında 16 bin öğrenciye burs olanağı. Burslardan yararlanma koşulları ve burs veren şirketlerin tam listesi Para'da. Paradan eşsiz bir yılbaşı armağanı. 1997 İstanbul ve Türkiye önemli telefonlar rehberi. Tam 290 sayfa. Lüks Amerikan cilt. Birinci hamur kağıda.
Ben Jeje Okocha, biliyor musunuz Sabah Televizyon kaça?
Sabah televizyonlar şimdi çok uygun koşullarla Profilo bayilerinde. Sabah, çok iyi televizyon.
Sabah çöz kazan, bul kazan şimdi Avrupa'da. Süper armağanlı sabah bulmaca tam 999 armağan veriyor. Çözün, eğlenin, kazanın. Sabah bulmacada her şey sizin için. İşte herkesin gözdesi Ford Ka. 0 kilometrede sizi bekliyor. 37 ekran televizyon 12 şanslı kişiyi bekliyor. Ayrıca 720 adet Moulinex Blender, 66 adet büyük dikiş makinesi, 200 adet jumbo çatal bıçak takımından biri sizin olabilir. Unutmayın, bu perşembe ve her perşembe Süper Bulmaca 2 sabahla birlikte. Alın, çözün, süper hediyeleri siz kazanın.
Bisküvi çikolata kek, isteyene gofret ciklet, lezzet dünyası Karta.
Tarihi veda. 1996 yılının bitmesine saatler kaldı. Türkiye'nin büyük ilgi gösterdiği dev rally kampanyası da bitiyor. Yılbaşı şerefine 26 jant rally bisiklet için tam 84 kuponluk tarihi kupon yarın sabahta. Bedava rally bisiklet için yarın mutlaka sabah alın.
Korkut Özal, Altemur Kılıç, Mehmet Şevket Eygi, Kamran İnan, Ekrem Pakdemirli, Namık Kemal Zeybek, Mahir Kaynak, Haluk Dursun, İsmet Bozdağ, Esfender Korkmaz, Zakir Barutçu, Rahmetullah Karakaya, Ragıp Derin, Fehim Taştekin, Ramazan Yaşar, Duygu Şahsuvar, Şahin Zenginal, Maruf Evren, İbrahim Sarp, Orhan Mümin. Güçlü bir Türkiye için son çağrıda yazıyorlar. Son çağrı, bu ülkeyi gerçekten sevenlerin gazetesi. Sadece 5000 lira. Her gün bayinizde.
150 milyarı kim ya da kimler kazanacak? Milli Piyango yılbaşı özel çekilişi sıraya konmuş tam listesi yarın sabahta. Tarihi veda. 1996 yılının bitmesine saatler kaldı. Türkiye'nin büyük ilgi gösterdiği dev rally kampanyası da bitiyor. Yılbaşı şerefine 26 jant rally bisiklet için tam 84 kuponluk tarihi kupon yarın sabahta. Bedava rally bisiklet için yarın mutlaka sabah alın. 150 milyarı kim ya da kimler kazanacak? Milli Piyango yılbaşı özel çekilişi sıraya konmuş tam listesi yarın sabahta.